Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim.
Ben şöyle ilmek
İlmeklerimi çıkardım. Ve burada şu anda 23 ilmek var. Modelimizin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
biliriz.
Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters örüyorum. Bu arada kenarda yarım model olacak, ortada tam model olacak. Burada onun için 2 tane düz ilmeğim var. Şimdi 2 ters de ara modelim oluyor. Tekrar 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 düz, 1, 2 ilmek ters. Devam ediyorum. 2 ilmek ters ördüm. Burada yine kenarda yarım model olacak. Onun için burada şu anda 2 tane düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeği. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Burada 2 tane ters ilmeğim görünüyor. Ters ördüm. Yani ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 3 ters. Dediğim gibi şu anda ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 1, 2, 3 ilmek ters, 2 ilmeğim düz, 1, 2, 3 ters, 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeği. İkinci sıramızı da tamamladık. Şimdi modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Bakın bunlar tam modellerimiz. Bu kenardaki iki düz ilmeğimize de yarım modelimizi kuracağız. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örüyorum ve bir arttırma yapıp, yani bir doluyorum. Sıradaki ilmeğimin yönlerini sola doğru, bakın biri ters biri düz. İkisini birlikte sola doğru kestim. İlmek sayımız yine aynı. Çünkü burada bir tane arttırma yaptık. Şimdi ipi benden yana alıp bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu üç ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir sonraki modeli bu üç düz ilmeğe kuracağız çünkü. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeğimi örmüyorum. Düz ilmekle ters ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bu iki ilmeğimi yine yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Burada yarım model kurdum. Burayı geçtim. Bir sonraki modeli buraya kuracağız. Burada tam modeli kurdum. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu üç düz ilmeği yine düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp iki ters ilmeğin birini ters örüp sıradaki düz ve ters ilmeğim var. Şöyle soldan girerek ikisini birlikte sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bakın bu ters düz ilmeğimizi önde artık ters örmüştük ve burada düz örmüştük. Burada ters ördük. Şimdi bir tane düz görünüyor. Düz örüyorum. Tekrar 3 ilmek ters görünüyor. Ters ördüm. Bir ilmek düz görünüyor. Düz örüyorum. Dediğim gibi ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Sırayı tamamlayıp geliyorum. 5. sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz görünen ilmeğimi yine burada düz ördüm. Bir arttırma yapıp yine bu iki düz ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum. İpi benden yana alıp bir ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın yine tam modelimdeyim. Soldan girerek iki düz ilmeği sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. İki düz ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim ve bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters ördüm. 3 tane ilmeğim düz görünüyor. Düz örüyorum. 5. sıra ön yüzdeyim. Bir ters ilmek, ipimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeği bakın şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yapıp düz görünen ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimizi de düz ördük. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Devam ediyorum. 7. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir artırma yapıp yine sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Burada yine soldan girerek iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ters ilmek, 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırıp bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 7. sıramız bu şekildeydi. Modelin 8. sırasında ve arka yüzünde aynı zamanda son sırasındayım. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle modelimizi bir kez kurduk. Modeli bu 8 sıranın tekrarından oluşuyor ama kaydırmalı olarak. Şimdi tekrar modelimizi kuracağız. Modeli şu düz olan kısımlara kuracağız bu sefer. Birinci sıradan itibaren tekrar modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2 ilmek düz ördük. İpi benden yana alıp bu ters düz ilmeği ters örüyorum. Çünkü aralarda iki tane ters ilmek oluyordu modeli kurarken. Şimdi iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, yine 2 ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Düz görünen ilmeğimi ters örüyorum. Yanındaki ilmeği de ters ördüm. 2 tane ters ilmeğim olmuş oldu. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters, yanındaki düz ilmeği de ters ördüm. Yine 2 tane ters ilmeğim olmuş oldu model arasında. 1, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. İkinci modelin birinci sırasını kurduk. Devam ediyoruz. Arka yüzde ilmeklerimi yine gördüğüm gibi öreceğim. 2 ters. Bakın bunu şimdi düz öreceğim. 1, 2 ilmek düz öreceğim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Sıramı tamamladım. Ön yüzde ve 3. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizi kaydıracağımız için buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Burada ajur yapmıyorum artık. 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmeğimi ters örüyorum. İpimi tekrar arkaya aldım. Ajurumuzu buraya yapacağız şimdi. Soldan girerek, bakın burada ters, burada da düz ilmeğim var. Soldan girerek ikisini birlikte sola doğru kestim, sağa doğru kestim pardon. Bir arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bu iki ilmeğimin ters ve düz ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya alıp 3 düz ilmek örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine burada soldan girerek düz ve ters ilmeğimin ikisini birlikte kesip bir ilmeğe düşürdüm. Ardından bir arttırma yapıp bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yapıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ters, İpimi arkaya alıp kenarlarda model yapmayacağımız için buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Burada ajur yok. Ve kenar ilmeği. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum.
Devam ediyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ters, ipimi arkaya alıp yine sıradaki 2 ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm.
Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ters ilmek, ipimi arkaya aldım. 3 düz ilmek. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek iki düz ilmeğimi şöyle sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki düz ilmeğimi de sola doğru çevirip kestim. Bir ters ilmek, iki düz ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum.
Devam ediyorum. İkinci modelimin 7. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra
2 ilmek düz, 1 ilmek ters, ipimi arkaya alıp sıradaki iki düz ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ters ilmek, ipimi arkaya alıp 3 düz ilmek örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ters ilmek ördüm. 2 düz ve kenar ilmeği. Evet. Arkada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördükten sonra ikinci modelimiz de tamamlanmış olacak. Daha fazla devam etmeyeceğim. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size.
Bu da modelimin daha büyük hali. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Sadece şöyle kenar kısımlara üçer tane ters örerek kenar patı koydum.
Siz dediğim gibi dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Birlikte nasıl başladıysak ben bu parçayı da aynı şekilde örmüştüm. Sadece 6'şer tane fazladan ilmek attım kenar kısımlara şu kenar patını eklemek için. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor.
Yapımı oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde dilerseniz yazlık bluzlarınızı koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.